Sevgili seyirciler, altının değerini sarraf bilir sözü boşuna söylenmemiş. Resim atölyesine giren hırsız toplam değeri 4 milyon lirayı bulan resimleri değil, 1000 liralık oyun konsolunu çaldı.
Resimlerin hiçbirine dokunmamış. Sadece bir oyun konsolu almış.
Resim atölyesine giren hırsız akla gelecek son şeyi yaptı. Ressamı bile şaşırttı. Çok değerli resimleri değil, 1000 lira değerindeki oyun konsolunu çaldı. Milyon dolarlık resimlerde değildi hırsızın gözü. İşte bu kapıdan girdi, ressamın dinlenme odasına geldi. Televizyonun hemen yanında bulunan oyun konsolunu aldı. Yanındaki 35 bin lira değerindeki sanat eserine ise dokunmadı.
Mesela siz içeri girdiniz, ilk resimlere baktınız. O onu yapmamış. Buradaki en değersiz şeyi almış.
Atölye tıklım tıklım dolu. Her yerde malzemeler, her duvarda resimler var. Aslında sanattan anlayan için paha biçilmez bir zenginlik. Ama ressam Orhan Albaş'a göre iyi ki hırsız sanatsever çıkmadı.
Şu an atölyemde 300'ün üzerinde resim var. 3,5-4 trilyonluk bir malzeme var burada.
İstanbul polisi güvenlik kameralarına yansıyan bu görüntülerden yola çıkarak her yerde hırsızı arıyor.